Selam gençlik. O zaman ben bildiğiniz üzere. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator ikinin online videosunu tekrar çekeceğiz. Eski video sanırım artık işe yaramıyor. Her neyse, şimdi nasıl yapılacağını ben de bilmiyorum. Bu konuda bir dürüst olalım. Ama ihtiyacımız olan şeyleri biliyorum en azından. Ee, elimde bir tane hesap var kayıt olmamış. Onu kayıt ederken göstereceğim. Yani yapamazsak ya da uzun sürebilir. Ne bileyim, yapamayabiliriz. Hayırlısı bakalım. Öncelikle bize lazım olan şeylerden biri Steam hesabı. Steam hesabını bilmiyorsanız çok yanlış yerdesiniz. Steam'e üye olduktan sonra Euro Truck Simulator veya American Truck Simulator oyunlarından birinin kütüphanenizde olması lazım. Kütüphanenizde olması da yetmiyor. Bunu da en az iki saat oynamış olmanız lazım. Eğer en az iki saat oynamadıysanız böyle bir hata alıyorsunuz. Nereden biliyorum? Çünkü yeni hesap açmıştım. İçinde Euro Truck vardı. Video çekeyim dedim. Çekemedim. Böyle bir hata aldım. Oyunu iki saat açık bıraktıktan sonra şimdi size nasıl kayıt olacağımızı göstermeye çalışacağım. Umarım yapabilirim. Neyse, şimdi bu hatayı kapatalım. Steam hesabımız var. Steam hesabımızda Euro Truck Simulator iki var. iki saatte oynamışız. Her şey okeyse. Bakın bu iki saat burada işte yüz on yedi dakika olduğunda da iki saat yazabiliyor ama tam yüz yirmi dakikayı tamamlamış olmanız lazım. Yani bayağı dakika dakika saydım. Her seferinde deniyordum deniyordum olmuyordu. Öncelikle sitemize giriyoruz. Eski sitemiz neydi? E T S iki M P nokta com'da arkadaşlar. Bakın bu siteye girmeye çalıştığınız zaman truckers m p nokta com'a yönlendiriyor. Yeni site bu çünkü. Bu siteye girdikten sonra sağ üstteki Register'a basıyoruz. Veya direkt Language'den bunu Türkçe yapalım. Türkçe yaptık. Sağ üstten kayıt ola basıyoruz. Kayıt ol dedikten sonra Steam'le giriş yapmamızı istediği için Steam'imizi tarayıcıda açmamız gerekiyor. İşte Chrome'u kullanıyorsunuz, ne kullanıyorsunuz artık. Aç, burada giriş yap diyoruz Steam'le. Tekrar giriş yap diyoruz. Bakın eğer iki saat oynanmışsa ve orijinal olarak bu oyunlardan birisi hesabınızda varsa bu ekran karşınıza geliyor. Gelmiyorsa yaklaşık bir otuz beş saniye önce falan gösterdiğim görüntü gelecek ekranınıza. Kullanıcı adımız ne olsun? Kullanıcı adımız Grand K olsun. E-postamız sux smurfs gmail nokta com olsun. Şifremiz ne olsun? Şifreyi de siz bilmeyin. Bu da bana kalsın. Lütfen kuralları okuyun diyor. Burada kuralları okuma fake atmanız gerekiyor şu tiki atmanız için. Yani açıp kapatsanız yetiyor. Burada robot olmadığınızı kanıtlamak için şuna tıklayın. Belki sizde olmaz, bilemiyorum. Kayıt ola bastık. Kaydoldum. Buraya kadar güzel. Şimdi nasıl yapacağım? İndire bastım. Eskiden iki tane vardı. Hani bir dest şey için, geliştiriciler için, bir direkt oynayanlar için. Şimdi direkt herhalde şeyi indiriyoruz sadece. Oyuncular için olan indiriyoruz. altmış dört bite destekliyormuş. Kurulumunu yapalım.
Dil seçin, İngilizce diyorum. Devam ediyorum. Next. Accept. Bu ilk gelen şey karşımıza programı nereye kuracağımızla alakalı. Buraya kurulsun, benim için sorun yok. Burada size şeyleri soruyor bakın. İlk baştaki Euro Truck Simulator ikinin multiplayer'ı. İkincisi Euro Truck Simulator ikide kış modu. Kış modunu bilmiyorum. YouTube'da ararsanız bulursunuz. Gerek yok bence şu an. En alttaki de American Truck Simulator oyunu. Bu yeni çıkan bir oyun. Eğer sizde yoksa bunun tikini kaldırın. Bende yok. Daha almadım. Umarım alırım. Belki de hediye edersiniz. Next dedim. Heh, bakın buradan diyor ki please select your... Ha, zaten genelde burada bir kaos çıkmış arkadaşlar. Bunu hep gördüm. Hani yok bulamıyoruz da edemiyoruz da falan fistan. Ben de nedense direkt çıkarmış. Sizde neden direkt çıkarmıyor bilmiyorum. Ama nasıl bulacağınızı göstereyim. Browse'a bastığınız zaman her şey kapalı olsun en baştan. En başa gel. Şimdi bir kere Steam'i nereye kurduğunuzu biliyor olmanız lazım. Steam'i C'ye mi kurdunuz, D'ye mi kurdunuz, E'ye mi kurdunuz, nereye bilmiyorum. Ben C'ye kurdum. C'den Program Files'tan x seksen altıya gelin. Çünkü Steam programı otuz iki bit olduğu için bilgisayarınız altmış dört bile olsa x seksen altıya kuruluyor. Burada dosyalardan Steam'i buluyorsunuz, tıklıyorsunuz. Burada geliyorsunuz, Steam Apps var. Onu tıklıyorsunuz. Steam Apps'ten Common var, onu tıklıyorsunuz. Oradan Euro Truck'ı seçiyorsunuz, OK diyorsunuz. Bunun dışında başka bir yöntem bulabilir miyiz? Oo, masa üstüne bak ne kadar pis. Neyse. A-, atlayalım ya, buradan bulursunuz. Bir daha next dedik. İsim olarak bu kalsın, kalsın, kalsın. Kurduk mu baba? Baba kurduk. Bu önceden indirmişiz herhalde. Böyle bir güncelleme yapmamızı istedi bizden. Bu arada hala kayıtta mıyız? Aynen kayıttayız. Güzel. Yenileyelim. Şimdi oyunumuzu açıyoruz. Oyunu ilk defa açacağız. Hazır mıyız? Neyin tribi? Zaten bu offline bir video. <laughs> Neyse. Yönetici olarak çalıştırıyorum. Play Euro Truck Simulator Multiplayer diyorum. Şu alttakini tıkladım. Hani zaten diğerlerini kullanmayacağım için en üsttekiyle çalıştırıyorum oyunu. O oyun size gözüküyor mu acaba? Muhtemelen gözükmüyor, bir saniye. Ha, gözükmüş lan. Gözüktü mü? Ha, bilmiyorum ki ya şu an. Onu sonra bakacağız artık. Şu an oyun size gözüküyor olması lazım. Eskiden şöyle aptal bir hata vardı. Et işaretini burada yapamıyorduk. Abi hala yapamıyoruz ya. Bak sene olmuş iki bin on altı, hala et işareti yapılmıyor şurada ya.
Aynen ya. Neyse. Aha yazamıyorum. Al kırdın kırdın. İyi yazan şifre yazabiliyorum. O zaman şöyle yapalım. Bir tane notepad falan açalım ya. Şuraya da yazsak olur. Mail adresimizi şuraya yazalım. Ya var ya, her şeyi güncelliyorlar. Bir tane login şeyini düzeltemiyorlar. Orada kopyaladık yazdığımız yere. Burada Ctrl V'ye basarak buraya yapıştırıyorum. Şifremi zaten yazabiliyordum. Buradan server'ı seçin arkadaşlar. Ben Avrupa serverlarından en az yoğunluğu olan üç numarayı seçecektim de biri seçeyim ya. Orada da kimse yokmuş abi. Bakın S'ye basarsanız kaydediyor muhtemelen. İlk defa sizlerle yapıyorum. Girdim aynen. Buna giremiyorum. Bu çünkü benim ana hesabımın hesabı şeyi, profili. Ne bileyim, buradaki paketler var. Bu daha fakir. Buraya girelim. Sür diyelim. Connection established yazıyor. Yani muhtemelen girdik. Şu an online oynuyoruz arkadaşlar. Abi online oynuyoruz da online oynadığımızı ben şimdi size... Ah, taba basınca şeyi gösteriyor. Aa çok iyi lan. Taba basınca çevrenizdeki araçları gösteriyor. Tabi boş bir server'a girdiğimiz için Armut gibi çevremizde de pek araç olması muhtemel değil şu anda. Ki zaten sabah köründe de kim kalkıp Euro Truck Simulator'ı online oynasın. Ya oyun böyle işte hani deneyimlerinizi bizlerle paylaşırsanız yorumlar olarak altında izleyen arkadaşlara yardımcı olabiliriz. Ne bileyim, sorularınız varsa her türlü cevap verebiliriz. Onun dışında ne diyeyim, yapamadığınız bir şey olursa dediğim gibi sorun. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, iyi sürüşler arkadaşlar.